Hepinize selam arkadaşlar. Ben Tora. Bugün sizlerle beraber şu mavi paraşütü almaya çalışacağız. Şu anda bende 408 tane jeton var. Çok istediğiniz gibi bugün alacağım arkadaşlar. Bugün alacağım. Sizlerle beraber bugün paraşütü kapıyoruz arkadaşlar. Ve 3, 2, 1 ve aldık arkadaşlar. Süresi var gördüğünüz gibi. Biraz daha alacağım. Ama yetmedi arkadaşlar. Şimdi envanterden giriyoruz. Dur, neredeydi ya? <laughs> Oo, paraşüt. Arkadaşlar görüyorsunuz, paraşütümüzü aldık. Tam 14 günlük süresi var. Şimdi arkadaşlar bu paraşüt bizde olacak. Biraz da set giydirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videoya destek çekmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu da büyük bir soru. Yalnız bayağı bir şey harcadık bak. Bayağı bir 114 lira bir şey jeton harcadık. Öf, bayağı bir jeton harcadık. Acaba oradan başka bir şey alabiliyor muyuz? Dur bir market alma arasına gir. Arkadaşlar iyi izleyin. Bir şey alabiliyor muyuz diye 200'e şu papelden alacağım bayağı bir. 6 tane biriktir. Şimdi arkadaşlar burada evreye gel satın alma şeyini. Ne alsak arkadaşlar siz yazın onu yorumlara. <laughs> Her şeyi ben size söyleyeceğim. Neyse şimdi buradan ben buradan şunu alırım arkadaşlar. Ya da bak bu yeşili alırım. Güzel alırım ya. Bir tane şundan aldık arkadaşlar. Son olarak da bu klasik sandık kuponunu alacağım. Heh. Yalnız jetonum sıfır, harcadık hepsini. Bayağı bir şey harcadık. Yani yaptığımız şeyi, her şeyi harcadık. Sınırsız mı bu arkadaşlar? Bana öyle geldi. Yok galiba. Bakın yeni paraşüte arkadaşlar. Aa, diğer paraşüt girmiş. Ulan iyi ki almışım lan. Şimdi bunu Erangel'da test edeceğim arkadaşlar. Şimdi bunu arkadaşlar bu paraşütü Erangel'da test edeceğiz. Bakalım ne yapacağız. Evet bu arada yeni uyandım. Yani sormazsanız sevinirim. Daha yeni uyandım arkadaşlar. Evet şimdi bu videoyu çekmek için yayınladım videoyu. Şimdi Şimdi maçın içinde bakalım neler yapacağız, siz yazın. Keşke biraz daha jeton biriktirseydim arkadaşlar. Niye? Çünkü baya bir şey olurdu iyiyse. Aa, sen bana mı vuruyorsun lan, buradan ne olur olmaz. Benim paraşütümü görmediniz siz daha. Daha görmediniz. Dur. Pochinki'ye iniş yapacağım burada arkadaşlar. Pochinki'ye inelim. Rakiplerimizi kim gücünü gösterelim. O bot bey, bot musun sen lan bot? Neyse. Her biz botken bununla karşılaşırız ya. Gel lan buraya. Bot. Aç. Gel lan buraya bot. Şerefsiz bot. Heh. Oo, çok uzak. Çok uzak. <laughs> O kadar uzak gidemem ki. Biraz sonra arkadaşlar şu köprüyü tutacağım bakın. Şu altında sıçmış köprüyü tutacağım. O köprüyü arkadaşlar tutmak için hemen atlamak istiyorum. Bu arada yeni bir şey daha aldım. Neyse. Şimdi şu evlere atlayalım, sonra şu köprüye gideceğim arkadaşlar. Pochinki'yi boş ver. Sıçacağım Pochinki'yi artık. Her gün atlıyoruz oraya. Şuraya atlayalım arkadaşlar. Sonra da köprü tutacağım arkadaşlar. Köprü tutup insanların ağzına sıçacağız. Bakın ooo, yeni paraşüte bakın. Bra. Arkadaşlar görüyorsunuz. PUBG'nin yeni en iyi paraşütü bizde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda nereye atlıyoruz? Neyse iki bence. İkinci numarayı Bu iki de şuramızda hemen, neyse. Hemen silah bulmamız lazım. Hemen. Çok güzel bak. Ama bak silah bulamazsam yumruklarımla hallederim adamları. Hemen ayak izleri inşallah fısır fısır duyulmaz da. Hemencek bir tane de arabaya atlar giderim. Bir tane de arabaya atlar giderim. Az Scar buldum arkadaşlar. Scar. Evet. Çok güzel. Scar'ımı aldım. Harflerimi bekliyorum ama çok güzel bir silahmış bu bak. 8x dürbün taksak kötü durur. Ağzına mı? Nereden sıkıyor lan? Aman canım, neyse biz köprüye doğru gidelim. Şu eve gideyim belki. Bana sıkan adamı burada karşılayacağım. Gel lan gel.
Zaten daha çanta bulamadım. Heh, buldum şimdi. Gel lan şimdi abi. Yanlış adama çarptınız oğlum. Yanlış adama mı çarptın? Sen şu anda yanlış adama çarptın. Farkındasın değil mi? Vay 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 vay. Oğlum sende neler var lan. Şerefsiz. <laughs> Oğlum adam ne saçma ya. Neyse şu köprüye doğru gidelim arkadaşlar. Köprü ağzına sıçacağım köprü. Şimdi sen şimdi buradan gelmedi ki daha tam köprü tutmadık arkadaşlar. En azından köprü tutmak isterdim. Dur şimdi birileri var mı köprüde? Şu anlık yok. Köprüye gidince karşılaşırız. Geliyorum. İlk önce sizi yakın arkadaşlarımla tanıştıracağım. İlk önce Scar. Sonra kendim. Oğlum şimdi geliyorum. Yanlış köprüye çarptınız oğlum. Yanlış köprü. Orası benim. Yanlış köprüye çarptınız oğlum. Heh. Evet. Kimse yok değil mi? Köprünün başında. Daha kolayca köprü tutabilir. Oğlum bekliyorum. Yanlış köprü seçtiniz oğlum. Yanlış köprü. Tam geldim arkadaşlar. Yanlış köprüyü seçtiler. Şimdi ben onlara sorarım. Scar'la halledeceğim onları. Yanlış yok gibi kimse. Felaket. Şu arabayla atlayalım. Diğer köprüye gidelim arkadaşlar. Buralarda saçmalık ya. Dur konumu. Yok, beyaz halka var. Gidemem. Yap. Yap. İçeri geldi bir. Gel lan. Yanlış adama çarptın oğlum. Köprü yapısı benim. Bana köprü tutacağız arkadaşlar. O kadar çabuk beklemiyordum kardeş. Gel lan buraya. Oğlum yanlış köprüyü seçtiniz oğlum. Gelin. Adamlar yok ki. Yanlış köprüyü mü seçeceğim? Tutacağım bu köprüyü. Neyse abicim. Biz bu köprüye gidelim. Yalnız biz bir tane adamın suçu vardı. O bottu aslında arkadaşlar. Bot olsaydı saçma olurdu. Bir köprüden kaçalım. Köprüden savuşalım arkadaşlar.
Gelin lan Pochinki. Pochinki yanlış adama sakladın. Siktin oğlum. Siktin mi Pochinki'si geldim. Sıçayım Pochinki. Pochinki. O Pochinki. <coughs> Neyse. Pochinki'ye gelmekken tam Pochinki tutmadık arkadaşlar. Uzun zamandır şimdi böyle bir şey bekliyordum arkadaşlar. Pochinki'yi tutacağız. Şu yol nereye gidiyor? Heh, Pochinki'ye gidiyormuş sağımızdaki yol. Oradan gidebiliriz Pochinki'ye. Pek geliyorum oğlum Pochinki. Ağzına sıçacağım Pochinki. Oğlum yanlış köprüdesin oğlum, yanlış köprüdesin. Pochinki'ye geldik arkadaşlar. Pochinki yazıyor şu haritada, görüyorsunuz. Haritada şu an Pochinki yazıyor. İşte orası. Geldik, geldiğimiz konuma geldik arkadaşlar. Boşlar. Minmişler. Hadi bakayım. Oh. Gitti hanım gitti. Arabadan fırladı bir ya. Daha da biraz silah bulacağız. Sonra da gideceğiz. Aha. Eyvah. 3 numaralı şu ta orada. Eyvah kesin var ya. Şu izlediğim muhafaza zıvırlar var ya. Kesin var ya, ölecek çocukla meraklıdır. Şaka şaka. Şalkan var bir de lan. Ya da dur şalkanı alayım. Belki keskin nişancı tüfeği olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Sıkar dursun burada. Sikerim sıkar. Hatta şunun mermilerinden alayım. Da biraz sıkar. Bu şu sıkarın mermilerinden de alayım da yola yak. Ben öyle bir şey olmayacak. Bu silah mermisi yok. Botun mermi şeyinde kaç. Bak şimdi o AVM'li zımbalanan arkadaşımızın intikamını almaya gidiyoruz arkadaşlar. Minişler, minişler. Minmişler. Arkadaşlar şimdi intikamımızı almak için ağzını bir şey hareket etti. Neredesin lan? Kürt. Aha. Kim sıktı ona? Heh, sağımda. Sikerim ananı. Oğlum Pochinki'den uzak durun, uzak durun. Sikerim ananı. Şerefsiz.
Aha. Üçüncü numara hayatta arkadaşlar. Ulan M24'cü geliyorum lan. M24'cü ağzına sıçacağım. Abo. Ha bizim 3 numara gidiyor. Takip edelim şunu arkadaşlar. Ağzına sıçayım. Şu an büyük bir tehlikelik yaşıyorum şu anda. İşte bir sandık. Hemen gidiyoruz oğlum. Koş koş. Koş sandığa koş. Bana da bırak ha. Sikerim ananı. Lan oğlum biraz da bana bıraksana. Bana bıraksana. Gerizekalı mısın? Hiçbir sandığı boş. Senin ananı sikeyim. ABS'siz. Final delete. Final delete. Konumumuz Hospital olacak. Rozhok ya da Hospital. Hospital'a şurada kralı yazıyor. Oraya gideceğiz. Biraz da orada düşman karşılaşması yaşayacaklar. Binmişler. Siktir anasını. Oo, tepeye bak lan. Arkadaşlar. Şimdi Hospital'a gidiyoruz. Hospital. Yani Hospital'ın oradaki bütün evler var ya. İşte oralara pusu kuracağız. Anne! Ev, o videodayım şu an. Sen bir dakika ben geliyorum videodan sonra. Evet arkadaşlar. Şu an Hospital'ın oralara çıkıyoruz. Yokuş tepe ağzını sıçayım.
Saatten sonra arkadaşlar yürüyeceğiz. AKM bulsaydım keşke ya. Neyse. Bir evlere geldik arkadaşlar. Buralarda bir köprü olması lazımdı. Orayı tutacağım lan. Aa, dolu da 15 şarjörüm var. <gasps> En sevdiğim. Tam da bir keskin nişancı tüfeği. Arkadaşlar. Bakın şimdi izleyin. Üçüncü seviyelik yelek. Önemli zaten, hepsi önemli. Üçüncü seviyelik kask. Ne kadar şanslıyım arkadaşlar. Bilmişler. Böyle çok şanslıyız arkadaşlar. Aa. Neyse şimdi maçtan çıkalım arkadaşlar. Videomuzu bitirelim. Paraşütümüzü de inceledik. Arkadaşlar güldük, eğlendik. Bir videonun daha sonuna gelmek lazım değil mi? Lütfen abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu arada size Royal Pass'ı da göstermek istiyorum. Görüyorsunuz. PUBG Mobile'e yeni bir Royal Pass geldi. Orada 30. seviyelik paraşüt diye değişti arkadaşlar. Bu arada 20. seviyede ağlama işareti. <laughs> Burada da sniper deseni var arkadaşlar. Yani eğer istediğiniz Royal Pass'ı buradan satın alabilirsiniz. Ben hiç karışmıyorum. Hiç karışmıyorum size. Yani bu paraşüt aslında sınırsız arkadaşlar. Yani bu Royal Pass'taki. Yani keşke o paraşütü sınırsız yapsaydım. Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Adios, adios.